Beşiktaş'ta Milot Rashica, play-off turundaki Lausanne maçında bu sezonki ilk golünü kaydetti. Karşılaşmaya orta sahanın sağında başlayan siyah beyazlı kanat oyuncusu, 45. dakikada attığı golle sezonun ilk gol sevincini yaşadı. Rashica, bu sezon tüm kulvarlarda 4 maçta görev yaparken, siyah beyazlı formayla Avrupa Kupalarındaki 3 golünü attı. Maçın ilk bölümünde iyi bir oyun sergilediklerini söyleyen Rashica, şu ifadeleri kullandı: "Maça iyi başladık. Top bizdeydi. Rakibe fırsat vermedik. İlk yarıda kontrol bizdeydi. Rakibin fırsat bulduğu anlar bizim hatalarımızdan oldu. Kontratak fırsatları buldular. İlk golü biz bulduk. 1 ila 2 gol daha bulup erken bitirebilirdik maçı. Duran toptan gol yedik. İşi İstanbul'da bitireceğiz. Her pozisyona adapte olmalıyız." Oynadığı mevkiye dair de konuşan Kosovalı futbolcu, şunları söyledi: "Her pozisyona adapte olmamız gerekiyor. Bugün oynadığım pozisyon farklıydı ama zor değildi. Çünkü top bizdeydi, sıkıntı yok. Genel olarak iyiydik. Maç genelinde 2 ila 3 hatamız oldu. Bunları düzeltmemiz gerek."